Aha.
Ne yapıyorsun?
Lan arkadaşlar el patron geldi. Abi kesinlikle bir yap.
Lan gerçek.
Bir de beni etiketleyip.
Abi hiçbir suçumuz yok bu arada. Hiçbir suçumuz yok.
Allah Anıl abi geldi. Anıl abi
Alakam yok.
Harbi Anıl abi gelmiş.
Hiçbir suçum yok.
Abi.
El patron geldi kaç.
Kesinlikle saat yirmi saat kaçtan beri buradayız lan biz?
Alakam yoktur.
Kayıt alın, kayıt alın.
Yok. Kesinlikle bir suçum yoktur. Sadece toplantı geleneksel. Abi bu bir yıl önce de vardı ya bu.
Bugün top toplu bana hadi.
Hayır.
Toplu haklı. Toplu katliam olacak.
Abo Cyber geldi arkadaşlar.
Yatmı, yatmadım. <laughs> Hani bir geri dönüş oldu. Kurallara uymanızı rica ediyoruz.
Ani bir dönüş.
Lütfen sevgili arkadaşlar.
Oğlum Arda, Erdem sen en son uyuyordun lan. En son uyuyordu.
Abi görünce.
Uyumayacağım.
Tabii. R attı R.
Uyumayacağım daha.
Niye uyumuyorsun?
Uyuyun lan uyuyun, gideceğim ben şimdi.
Abi eee Anıl abi, Anıl abi. Telif telif atmayacaksın değil mi ya? Bak uyuyamıyorum.
Ama ben
Bu saatte de uyumazsın ya.
Abi telif
Atina'dayım abi ben.
telif atmayacaksın değil mi ya?
Abi vardı, uyku basmıyor.
Tamam oğlum, gencecik çocuksun, uyu ki büyüsün.
Ne?
Abi ben gece üçte oynuyorum.
İsimleri değiştirelim, banlanmayalım.
Erken bile.
İsimleri değiştirelim, banlanmayalım.
Nasıl olmuş profil resmi?
Hangisi? Çiğ köfteci olan mı? Bakayım.
Kiminki lan?
Aşağıdaki çiğ köfte. Çiğ köfte.
Kan açacağım. Adını da CyberRulzTv yapacağım.
Dur Anıl abi.
Ya baba sen manyak mısın ya?
Lahmacun mu poğaça mı yoksa lahmacun mu?
Lahmacun oğlum.
Aha Anıl abi benden. Anıl abi Allah.
Açtım sesi.
Yapın.
Abi inşallah telif...
Ne yapıyorsunuz burada, manyak mısınız?
Abi telif atmayacaksın değil mi? Vallahi rahat uyuyayım.
He biraz var.
Normal yok.
Köfteci dükkanı açsam patron sen olsan olur mu?
Senin ses bastırıyor hepsini.
Patron ben mi olayım?
Tamam tamam açtım.
Yok oğlum uğraşamam ben.
Anıl abi lahmacun dedi. Lahmacuncuların patronu oğlum o. Sen kimsin? Çiğ köfteci hain.
Yersin.
Ya lahmacuncu sus bir ya.
Ahçı Teddy olsun.
Kavga.
<laughs>
Batsa batarız oğlum, yapmayın.
Ne oluyor lan oğlum?
Wow wow that's a lisa wallet.
Ha ben şimdi bunu ses kaydı almadım.
Abi şimdi kedi
Yeni şarkı.
Onu kim dedi?
Anıl abi bu aralar A P baya kötü oynuyorum.
Bana Ege.
Puan kırmazsın değil mi?
Kırarım.
Aga.
Aga be.
Hadi ya.
Aga be bir ev.
Hemen dersler.
Bir zamanlar bir özenmişim üf.
Oğlum A P ne, çocuk muyuz? Minecraft.
Anne abiyle ben bir gün
<laughs> Minecraft.
C S ne yapıyor oğlum burada?
Bir anda evde creeper'lar patlamış. Bütün seri bitiyormuş.
Ya bir makine aldım bu kasmasın diye anasını sikeyim.
Alper.
Böyle bir şey yok da bin lira verdik işte.
Server açalım.
Abi bin lira bir dakikada nasıl
Abi as- Aslında bu arada var bir Minecraft sunucusu herkesin gelebileceği aboneler için.
Yo yo.
Oy.
Var var.
Var var.
Var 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 var.
Herkesin. Sen sen sonra trolle trolle falan giriyorsun, ghost diyorsun, troll yapıyorsun.
Yok.
Aha.
Yok.
Oy içerik.
İçerik içerik.
İçerik vallahi içerik abi. Bak seni düşünüyoruz bak. Ayda yılda bir kere geliyorsun. Seni de düşünüyoruz burada içerik.
Vallahi C S G O sıktı biraz Minecraft serverı.
Harbi.
Yok.
Niye?
Tamam.
Yok.
Bir tanecik.
Cyber abi bir M C server var mı?
Aynen var.
Oğlum ama bir makine aldık var ya. Öf fişek.
Ne?
Aslında elli tane şey açarsın. otuz, otuz iki gigabayt RAM. Intel i dokuz işlemci.
Oy.
Ne kadar tuttu?
Bize de lan.
İki, iki tane bir terabaytlık S S D.
Bize de. Bize de.
Oo.
Abi biz de Allah aşkına biz de buradayız yani.
Kolay gelsin.
Bize bize de lan.
Ayıp oluyor.
Ark sunucusu yok mu?
Da bak işte aman aman direkt ben biliyordum bunun geleceğini.
Ark Ark Abi on iki saatlik yayına ne oldu ya?
Hayır.
Yok.
Yalan oldu yalan yalan çaktırma.
Yalan dolan.
on iki saatlik var ya.
Oğlum ben ne bileyim sablık on T L'ye düşecek amına koyayım. Attık bir tane yalan.
O iyi olmuş.
Allah şu işler düzelsin, tier üçte olacağım bak söz.
Oho kanka. Server'ın bir sonraki aylığını seninle ödüyoruz o zaman.
Abo.
Abi aylık kaç lira ki şu an server?
bin lira.
Ana.
bin lira mı?
Oğlum.
Abi o bin lira beni ben server'ı direkt korurum.
Oha. Aleykümselam hoş geldin. bin lira neymiş ya?
Bıraktı bu.
Aslında o sunucuda bir Minecraft serverında tam bir şey yapsak şöyle.
Dükkandan kazandığım
Aleykümselam hoş geldin.
Aynen.
Val valla bir Minecraft server var ya, var bak var.
Abi-
Var var vallahi var.
Bak tabii herkesin oynayacağı bir herkesin oynayacağı vallahi bak diyorum.
Tamam.
Bir P P döner orada.
Herkes parasını açalım.
Yani ben ilk günü söylüyorum. Birisi T R T'den diye yazacak bir yere.
Aha,
Giriş- girişte. Direkt ben banlandık.
Zaten o yüzden imkanı yok ya.
Ha, güzel olmaz mı? Bir tanesi yani bir tanesi ressam çıkar. Oraya bir ayı görseli bırakır.
Yapma.
Wow wow that's Alissa Wallet.
Wow wow.
Yes.
Elisa Violet mı be?
Bak abi.
Tövbe.
Abi yeng yengeye ne oldu ya en son? Birisi de fotoğraf atmış. Aldatmış seni. Yengeye.
Ah be.
Ağzına. O bizim yengemiz değil artık.
Artık değil ya.
Hayallerimiz vardı.
Yenge
İkinci sezonda onu tam yapıyorduk da abi. Oradan şimdi spoiler vereyim de sana. Ee,
Cibo'ya yenge bulurum ben.
Oğlum,
şey al, aldatması.
Kaçar mı?
Spoiler veriyorsun ha.
Elisa Violet. Attım.
Haydi.
Ay.
Güzel.
Oğlum çok
Sefa.
Kem ne zaman açacak Cibo'yu sorsana.
Fotoğraf çıktı
Kanka açmaz.
Elinizi kapatın oğlum, ayıp.
O zaman ay hemen bak ikinci sezonun her şeyi hazır o zaman. Katya aldatıyor oradan bu yengeye geçiyorsun.
Hayır, hayır, Efe'ninki değil bu. O ayrı. Bu ayrı.
Katya'dan buraya geçiyorsun.
Bu ayrı, bu ayrı.
Şu an video kapağı çıktı ikinci sezon. Hadi hayırlı olsun.
<laughs>
Oğlum bu daha güzel.
Abo.
Bir de fazlalık var.
O zaman-
Olur olur. A- Anıl abi hepsini at Sefa koysun oğlum. Sen ne olacak yani? En sonunda telif yiyoruz her türlü.
Abi zaten telif atacaksın ya. <laughs> Uyuyamıyorum ya geceleri rahat.
Telif varmıyor ki.
Ben atacağım Cyberland'e biraz.
Abi abi benim abi benim <laughs> benim zaten o, biliyor musun?
Tamam işte biliyorum, sen dedim zaten.
Aa, atma ne olursun abi, zaten bir şey kazanamıyorum.
Adamın daha yetkisi yok.
Kazanamıyorum zaten.
Abi.
Abi zaten bu işi abi bu işi gelir için gelir için yapmıyorum zaten.
Ee.
Bunu her zaman belirttim.
Aynen.
Ha, o gelir kazanmaya başlayana kadar öyle oluyor.
Aynen.
Yok abi, ben kazandığım da yetmiyor ki. Kirada olduğum için.
<laughs> Fazlasıyla kazanmaya başlayınca görürüm.
Abi, Abi bin tane abi hayır bak.
YouTuber'lıkta iyi para.
Bin tane video var.
Ayıp.
Bin,
Cibo kem görmüşsün, ayıp oluyor.
Videonun yarısı telifli zaten.
abi bin tane video var. dokuz yüzü telif zaten. dokuz yüz tane videosu telif. Zaten bir videoda seksen dokuz tane telif var. Bir gün zaten sen ba- telif atmasan YouTube atacak. Yani zaten şu her türlü gideceğim zaten.
Tek videolar
Bu fotoğraf sende niye geziyor?
O ne ya? Arkadaşlar yenge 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 lütfen ayıp. Yani Anıl abinin vaktini yapmıyoruz.
Bir tane yengem oldu.
Oğlum o senin yengen.
Abi bu arada bir de chatten soru geldi.
Fotoğrafları
Ekran e, Cam ne zaman geliyor? Facecam.
Ya facecam ne oğlum, çocuk muyuz ama?
Oo yeni yenge.
Oy arkadaşlar duydunuz, facecam yok.
Wow wow, that's Alissa Violet.
Cibo bu kim?
Trick.
Sefa bunların hepsini alıyor mu kanka? İkinci sezon kapakları bunlar.
Cibo.
Oğlum Katya'dan ayırıp buraya alacağız oğlum. İkinci sezon burada.
İşte oğlum. <clears throat> Yani
Anıl abiye yanıtla yapmayalım.
Ah be abi.
Oğlum ne bileyim. Alışkanlık olmuş yani biraz önce oluyor oluyor. Uzakma.
Cibo yengenin adı ne?
Elisa Violet.
Arkadaşlar takip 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 atalım.
Wow.
Okusanıza bir.
Beyler ayıp değil mi yengenizi takip ediyorsunuz?
Yok oğlum ya hayır, şimdi bak yenge yengeye neden takip atıyoruz biliyor musun? Yenge başkasına bakmasın diye, hem baktığı zaman da Cyber'a iletelim diye bakıyoruz.
Yani bodyguardlık yapıyoruz yani.
Aynen bodyguardlık yapıyoruz uzaktan.
İyilik de yaramıyor abi.
Abi- Yengeyle konuşun sana ayarlayayım mı?
İyilik de yaramıyor bu hayatta.
Ne?
Yenge hangi ülkede?
Klip aldım, tüm yayınlara <laughs> geldi.
Yok.
Kanka ben konuşurum.
Ne yapacaksın?
Hallederim.
İkisini bilip yanına mı gideceksin yani? Bodyguard yapacağım.
on milyon takipçisi var.
Oha.
Insta'da.
Tamam lan net konuşuyorum.
Nasıl yani?
O
İnşallah sıra bende demez.
Yani resmen.
Wow, wow, that's all, that's all, what?
O zaman. Yarın da var bir Minecraft. Abi şu an.
Şimdi on bin takipçisi varsa
Yapamazsak yok.
Ha.
ne kalan bu?
Aslında yani toplam toplam olarak yapsak haftalık zaten on iki saati geçmiştir yayınlar.
Oğlum on beş günde altmış üç saat yayın açmışım bak.
Oy.
Oy,
Aa, altmış üç yayın dersek.
Önceden aylık yirmi sekiz açıyordum. <laughs> Bir de
Abi altmış üç yayın dersek, altmış saat yayın dersek ben zaten onun iki yüz doksanı telif zaten.
Bana Ege.
yirmi dört saatlik yayın var mı? Bir günde.
Bu arada abi cidden.
Adam on iki saatlik yayın yapıyor.
Harbi de, harbi de diyorum. Her türlü ben YouTube'dan banlanacağım ya. Eksi bir dislike yaptık biz abi ya.
Ben değil, telif telif.
Banlandık ya.
Telif.
Aleykümselam, hoş geldin.
Kaçıyorum çocuklar.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Abi.
Cibo.
Bye bye.
Cibo.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ne var lan, çabuk söyle, misafirim gelecek.
Misafir mi? Abi, Uyuyordum.
Misafir mi?
Katya mı geliyor abi?
Misafir mi?
Efendim.
Abi
Ne oğlum, yan, gece gece yalnız mı kalsın bu çocuk?
Aa bak doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Katya abla gelmeli. Abi yengeye selamlar.
<laughs> Aleyküm.
Cyber abi, Cyber abi, Mustafa abi ne yapıyor?
Misafirlerinizden ellerinden öperim.
Oturuyor içeride.
Mustafa kim ya?
Nasıl?
Gökhan kim yapıyor abi?
Mustafa kim?
Sen Kim mi dedin?
Mustafa'yı da bilmiyorsun.
Allah'ım ekber aban
Gökhan kim yapıyor?
Ben gidiyorum deliler.
Bak şimdi. Görüşmek üzere abi.
Kafayı yemişsiniz oğlum siz ya mimleriyle.
Ya, öyle öyle yapacak bir şey yok.
Gitme abi gitme.
Bu geleneksel. Bu her sene her sene var abi. Geçen sene de vardı ama sen gelmiyordun. Yapacak bir şey yok. O zamanlar kırk kişi falan.
Allah her saat buradayım ben abi.
Bye bye, Zu.
Güzel ortam.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak abi. Yarın bakarız, yapılır bir şeyler. Banlanmazsak yapılır.